Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün ne yapıyoruz Hatice?
Ben iyi sonlandım bilmiyorum ama bugün günlük rutinlerimizi
Evet, oyunlardan kısaca neler yapıyoruz? Nasıl para kazanıyoruz ve nasıl zengin oluyoruz?
günlük rutin derken aynen oyunlardan.
Bunun videosunu çekeceğiz.
Oyunlardan.
Arkadaşlar kanala bayağı da video gelmiyor. 3 gündür yaklaşık ya da 4 gün, tam olarak bilmiyorum. Arkadaşlar bunun nedeni okullar var bildiğiniz gibi. Saat 6, 6.30, 7 tarzında kalkıyorum ben. Alışkanlık. Okulum saat 1'de arkadaşlar. Okulum saat 1'de kalkıyorum işte, okula gidiyorum. Saat 7'de okuldan dönüyoruz. Saat 7'de geliyoruz işte, oyunlar falan filan giriyoruz. Video çekmeye hiç vakit kalmıyor arkadaşlar. Onun için video gelmiyor bayağıdır.
Evet.
Arkadaşlar şimdi Play Together'da nasıl zengin olunur?
Bekler misiniz?
Arkadaşlar ben size kısaca bir söyleyeyim. Tam bankaya paraya gideceğiz. Play Together'dan reklam izleyerek zengin oluyor. Her oyunda olduğu gibi.
Evet.
Ben oturuyorum. Kaç reklam?
Her oyunda olduğu gibi. Sesim şimdi geliyor mu arkadaşlar?
10 reklam. 10 reklam burada var arkadaşlar. Sayalım. 7 reklam burada var. Burada da 8 reklam var arkadaşlar. 8, 7 artı 10 kaç ediyor arkadaşlarım?
Ha şu taşlı yerleri saydın mı?
Saydım.
Buralar. Şuradan bir yere elmas veriyor bu arada.
Arkadaşlar 25 tane, ay pardon yanlıştım.
Pardon. <laughs>
25 şey veriyor. Reklam izlemem lazım. Öncelikle bu tüm reklamlarımı izliyorum. İlk reklamlarımı günlük görevleri izliyorum. Evet, izleyip gelelim.
Evet.
Evet arkadaşlar, ilk görevimiz, ilk reklamımız bitti.
Şunu şuraya koysana.
Şimdi ikincisini izliyoruz. Dün arkadaşlar bu arada çok uykuluydum. Sesim bile bir garip çıkıyordu. Hatice bilir.
Videoyu bu arada yayınlama.
Video çekmedik. Ben seni trolledim.
Ha doğru.
<laughs> Evet arkadaşlar şimdi ikinci reklamımızı izleyip gelelim.
Unuttum.
Evet arkadaşlar şu anda 10 günlük görevin reklamını izledim. Alalım bunları. Alıyoruz.
Ben de alıyorum.
Bunları alıyoruz ve etkinlik biletimizden 20 kademe yükselmiş oluyor. 20 kademe değil de 20 taş yükselmiş oluyoruz. 100 taş yükseldiğimizde ödül veriyor.
Ödül para çoğunluk.
Bu arada her biri 20 taş. 11'den hesaplayacak olursak 20 taşı 220 taş veriyor. Etkinlik biletinden 2 kademe ilerleyebiliyorsunuz.
Ne diyecektim ben? Mesela bu bütün reklamları falan izlerseniz bazen de arada sırada oyun oynarsınız.
Evet. Bir elmas da veriyor en sonunda.
Etkinlik biletini şey yapabilirsiniz. Bir istebilirsiniz.
Etkinlik biletini açalım.
Bu arada arkadaşlar o üstteki kilidi asla asla.
Bir elmas.
O da kilidi paralı.
250 lira. Ve şimdiden elmasımız ve paramız artmaya başladı.
Evet arkadaşlar. Melek kapıyı kapatır mısın?
Arkadaşlar. Bir tane yüz ifade. Ne be?
<laughs> Ne yapıyor?
Aa, tövbe tövbe.
Bebek mi o? Bebek olmuş.
Aa, elmas kutusu.
Ben açtım.
Ya Hatice bir yürü git ya.
<laughs> Yürüyeyim gideyim o zaman. <gasps> Bak ben açtım işte.
Bundan sonra benim elmas kutularımı sen açıyorsun.
Ben. Dur bekle şimdi.
Bu da benim petimin banyosu.
Banyo mu?
Evet, beleşe veriyor.
Kapı değil mi o?
Banyo mal. Ne yapalım?
Yo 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 benim.
Sonra ben her gün gidip bankaya 100 lira yatırıyorum arkadaşlar.
Benke. Ben de. Her.
Bunu neden yapıyorum peki? 15 günün sonunda bana 2000 lira ve 20 elmas veriyor.
Bak benim sayemde buradan başladım.
Evet, bekliyoruz. Aha.
Len, ben niye buradan başladım?
Bu arada kimse saç boyama yerini göstermiyor arkadaşlar. Downtown'da şu pizzacı var ya.
Evet ya. Evet.
Pizzacının yanındaki şu yer saç boyama yeri.
Evet. Ana.
Aa, benim ihtiyacım varmış.
Ah.
Ay arkadaşlar, Hatice ayağını çarptı.
Bütün her zaman.
<laughs>
Hep bana oluyor lan. Len lan. Lan deme lan. Babam.
Babam kızıyor lan.
Len deme len. Bebeğim kızı. Len. Geliyor hepsinin yanına. Selamun aleyküm canım benim.
Şey diyeyim mi? 51 elmasım var.
Benim de 55.
Şu 23.
Ha ha.
Arkadaşlar diğerleri sönük görüyorsunuz değil mi? 23 niye parıldıyor?
Çünkü onu almışlar. Öyle. Bence.
Bugünün hediyesi diyor.
Çünkü alınmış o.
Yo, bence öyle bir şey değil.
Bence öyle.
6 saat 29 dakika sonra diye bir şey diyor. Bir tane pet Valentina pet yumurtası.
Evet ya. Bende sadece o var.
Bende de.
Ne?
Evet. Diğer ikisini aldım, açtım da.
Sakın sakın onu almayı planlama, onu ben alacağım.
Ben de alacağım.
Ben alacağım. Bir kişi alıyor.
Yo. Allah Allah. Herkes de var ki.
Kişi. Herkes de var ama bir kişi alıyor.
Herkes alabiliyor arkadaşlar. İnanmayın siz buna.
Bence bir kişi alıyor. O zaman niye bende öbürleri yoktu, sende vardı?
Öbürleri sende de var belki.
Yoktu falan.
Göstereyim mi?
Sen nereye gittin bu arada?
Bankaya paramı yatırmadım ben.
Ana sen çok fena. Aa ben.
Evet arkadaşlar, bankaya gidiyoruz.
Beni bekle, beni bekle, beni bekle, beni bekle. Seher dur, basma, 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 basma. Basma.
Selam.
Yatırdım.
Selam.
8. gün paramı da yatırdım. Kaç gün kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 günüm kalmış.
Oo. Evet arkadaşlar. Durumunda kaldı. Çık kız, benim işim bura.
Evet. Şimdi iniyorum.
Bekle bana bak. Ama nereye gidiyorsun?
Şuradaki tatlı kızın yanına oturuyorum.
Bekle beni. Bak.
Evet. Pembişimi ismesi slime petine söyle.
Kombinin nasıl? Nasıl kombini? Nasıl söyleyeyim, duyamaz ki o çok bebek.
Arkadaşlar. Şimdi şunları alıyorum izleyip.
Alıyor.
Ben bunları alıp geleyim.
Bence izle öyle tıkır tıkır diye al video.
Zaten öyle alacağım. Base. Evet arkadaşlar, bunları alıp geliyorum. Evet arkadaşlar. Hatice şu an yanımda yok. Başka odadayım ben. Arkadaşlar şimdi oradaki reklamları izledim. Bunları sizlerle birlikte alacağız ama onları almadan önce başka diğer reklamlarımızı izlememiz lazım. Diğer reklam... Oha çok güzel. Tüm petleri veriyor 35 liraya. Ben aldım. Paramı yatırmam öyle. Buradakileri izleyebiliyorsunuz. Sonra bunların ikisini izledikten sonra buraya basıyorsunuz. Tekrar bunların ikisi çıkıyor. Şimdi ben onları hepsini izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, durduramadım. Neyse, izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şuraya refresh'e iki kere bastım. Şimdi öbür reklamlarımı da izliyorum. Oraya basarak daha fazla reklam izleyip daha fazla para kazanabilirsiniz. Reklamlarımı izleyip geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi bunları izliyorum. Daha izlenmiyor gördüğünüz gibi. Limitsiz oldu diyor burada. Refresh'e basıyorum ve reklam giriyor. İşte böyle yapıp siz de daha fazla kazanabilirsiniz.
Arkadaşlar bu arada ben telefonu şarja takacağım.
Arkadaşlar kusura bakmayın, reklam girdi. Ben kapatıyorum o zaman. Reklamı izledikten sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Evet arkadaşlar, şimdi bakın gördüğünüz gibi artık izlenebiliyor. Bu reklam hilesi okey. Şimdi izleyip geliyorum.
Sizce ben...
Evet, gördüğünüz gibi alabiliyorsunuz. Şimdi bunu da izleyelim ve gelelim. Evet arkadaşlar, bu zamana kadar biz size kendimizi Seher ve Hatice olarak tanıttık.
Evet.
Ama bilmediğiniz bir gerçek var ki bizim aslında Seher ve Hatice değil aslında.
Bizim adımız... Evet. Adımız...
Bizim adımız Seher.
Hatice!
Böyle arada ufak bir şaka olsun dedik. Arkadaşlar tabii ki de gerçek adımız bu.
<laughs> Çok saçma.
Reklamlarımız bitti. Yok bitmedi. Pardon, özür dilerim.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Şurada da iki reklam var. Onları da izleyip geliyorum. Bunları bir tane izleyebiliyorsunuz. Bu arada arkadaşlar bunları da aldıktan sonra bir de burada 5 tane slime şapka.
Bizim...
Dur yanlış yere girdim. Slime şapka reklamı var. Bu şapkalardan birisi çıkabiliyor ama kesin garantili değil.
Ama onlar var.
5 reklam izleyebiliyorsunuz günde ve bunlardan falan da çıkabiliyor.
Abla aman ablam uyuduğunda arkadaşlar. Aa, abla aferin.
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim.
Aferin.
Ben genelde bunları izlemiyorum.
Abla, çık bir çık. Ablam uyuduğunda arkadaşlar. Tamam. Çıkma. Ablam uyuduğunda arkadaşlar ben o slime kutuları şeyini izlemiştim. Ve ilkten benim en istediğim mor çıktı.
Mor mu çıktı? Bana mı?
Evet. Evet.
Bana mor şapka mı çıktı?
Ben sana dedim ya.
Ben sana çıktı sandım.
Beyinsiz.
Oha!
Beyinsiz mi bu?
Bak burada var.
Biliyorum.
Çok güzel. Bu da çok güzel.
Evet. Beyinsiz arkadaşlar bu.
6 farklı şapka oldu.
Ay seninki en ama seninkiler çok güzel.
Bu.
Benim 4 tane farklı.
Bu.
Ve seninkiler kadar güzel değil.
Bu. Bu. Bu.
O dişlerini de çok sevdim.
Bu çok tatlı. Şunu da çok beğendim. Bunu mu çok sevdin? Bunun ikincisi bana çıkmıştı bu arada, ben yanlışlıkla sattım onu.
Güzel. Ben de sana doktoru vermiyorum.
Seni hatırlamadım. Aynısı çıkarsa bunlardan birini sana vereceğim söz.
Kahverengini.
Tamam, kahverenginin değil. Sende olanların değil. Sende olmayanların aynısı.
Ben hep sana vereceğim zaten. Melekte de olsa
Play Together'dan sadece bunları alıyorum. Oynuyorum falan filan. Ama şimdi oynamayacağım arkadaşlar. Çünkü çok uykum var. Günlük şeylerimi yaptıktan sonra şey yapacağım. Şimdi çıkıyorum oyundan. Şimdi.
en önce PK. Ama video böyle oldu. Şu an ne yapıyorum acaba?
Ne bileyim ben.
Belki sesini anlayın.
Şimdi ne yapıyoruz biz?
Şuraya yaklaştır.
Evet arkadaşlar, girip geliyorum. Evet arkadaşlar, girdik.
Ana video çıkmadı ben derken.
Az önce açtım.
Yani az önce ne yaptığımızı söyledim de. <laughs>
Evet arkadaşlar.
Diyelim mi? Tam bulsunlar. Yorum yazın azıcık arkadaşlar. Okuyalım.
İzliyorsunuz, izliyorsunuz, gidiyorsunuz arkadaşlar. Hayır bak, nankörlük yapmak istemem. İzlediğiniz için teşekkürler. Allah razı olsun. Güzel arkadaşlarım benim. Fakat unuttuğunuz bir şey var ki Bu kanal sadece izlenmek için yapılmadı derken bu kanalda sadece izleme, gidip geçip gitme şeyi yok. Her kanal gibi bizim de sizlerden beklentilerimiz var. Like atıp abone olmanız. Hayır bak, ilk gördüğüm kanala ben de bir iki videosunu beğensem bile abone olmam. Ama abone olmanız şart değil zaten. Şart koşmuyorum.
Evet zaten.
Biz abone olmazsanız bu videonun devamı gelmez demiyoruz.
Zaten la.
Bilmem 10.000 abone olana kadar yüzümüzü göstermeyeceğiz falan. Öyle şeyler bir kreatör olmaya yetsin. O zaman yüzümüzü göstereceğiz. Ama arkadaşlar biz demiyoruz ki size bizi 100.000 abone yapın arkadaşlar. Size çekiliş yapacağız falan filan. Böyle vaatlerde bulunmuyoruz. Sizden böyle beklentilerimiz yok. Sadece tek isteğimiz emeklerinizin karşılığını alabilmek. Videoya çıkıyorsunuz. Ne yorum yazıyorsunuz ne şey. Yorum yazmak da bedava arkadaşlar. Yorum yazmak da bedava. Like atmak da bedava.
Abone olmak da bedava.
Evet, bedava bunların hepsi.
Ama abone olmazsanız olsun.
Abone olunca bildirim geliyor. Bazen o yüzden abone olmak istemiyorlar.
Evet.
Anlarım bunu arkadaşlar. Çünkü ben de öyleyim yani. Ama arkadaşlar yani girdiğiniz videoyu da beğenin. Neden izliyorsun?
Hı.
Beğenmeyeceksen neden izliyorsun? Buradaki reklamı alıyoruz arkadaşlar.
Dur.
Zaten PK XD'nin kendi reklamları çıktığı için. Beğenmeyeceksen neden izliyorsun? Değil mi?
Anne.
İzledim her videoyu beğenirim. Girer girmez. Neden? Çünkü ben bunu izlemek için dokunmuşum ki ilgimi çekmiş, beğenmişim.
Hadi bir unutursak yani. Kusura bakmayın.
Neyse. Şunları yapıp geliyorum oynayıp. Arkadaşlar durduramıyorum ben. Videoyu sizin üstünde.
Ay ay. Ya haber bakayım.
Evet arkadaşlar, yine reklamımızı izliyoruz. Burada sizde normal reklam çıkabilir. Bende nedense kreatörlere özel bu reklam çıkıyor.
Ben anam. Bende de onlar çıkıyordu da Allah kahretsin.
Evet, yediğim şeyi döktü. Yine yediğimizi bulana bir sürpriz yapacağız diyoruz ve sürpriz yapmıyoruz. Ya seninkiler. Ne verecek, ne çekiliş yapacak bir malzememiz vardır.
Yalan söylemeyiz zaten.
Paramız vardır. Ne size vaatte bulunabilecek herhangi bir vaat için bir vaadimiz yok. Bulunabilecek bir vaadimiz yok bak. Ama bilenlere cidden kulağı çok iyiymiş derim. Başka bir şey demem. Tebrik ederim.
Dur yorumlar arkadaşlar. Bu bir <laughs>
Evet arkadaşlar, şuradan petimizin ihtiyacım var. Arada böyle şeyler yapıyorum. Petimi de büyütüyorum çünkü.
birazcık da tabaktan ses gelmiyor olabilir. <laughs>
Arkadaşlar ben bunların hepsini tamamlayıp geliyorum.
Gel.
Bundan da reklam izleyeceğiz bu arada. Daha çok reklam izleyeceğiz. Haberiniz olsun.
Evet arkadaşlar, reklamlarla kazanıyoruz bu paraları. Yarışlarla.
Arkadaşlar bir şey diyeyim mi? Ben bu aralar bir bak buldum. Yıl dönümü eşyalarını geri alabiliyorsunuz.
Ne bakın? Ha. Ben de buldum.
Ama ilk ben buldum. Tekrar alabiliyorsunuz. O bak şimdi tüm paramı kazandıktan sonra birkaç yıl dönümü eşyası alacağım. Göstereceğim.
Hani daha almayacaktın?
Ay bugün alacağım, daha almayacağım.
Ha.
Senin paran bugün 200 bin oldu mu? Evet.
Bir dakika.
Durdurup geliyorum.
Oldu dediydim.
Şey yapıp geliyorum.
Arkadaşlar beni burada zorla tutuyor. <laughs> Onun adı Seher değil. O da benim ablam değil. Onun adı Gülsüm. <laughs> Benim adım Hatice. Beni zorla bir <laughs> şey yaptırtıyorlar. Oh. Onun adı.
<laughs> Onun adı ne Hatice'cim? Onun adı ne?
Onun adı.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Şey dedim ablama, video durdurduğumuzda öyle dedim.
Biliyorum. Biliyorum. Yanındaydım zaten. Videoya şöyle başlayalım dedik.
<laughs>
Evet.
Bir taklit yapıyor muyum?
Yediğim şey hakkında
Benim adım değil.
birkaç bilgi veriyorum. Tuzlusu tuzsuzu var. Yaz akşamlarının vazgeçilmezi ve yanında su olmazsa olmuyor.
Herkes bilir. Damağınız biter.
Hı-hı.
Acı.
Bu arada bir şey diyebilir miyim? Bir tek buradan Özgüç TV takip ediyorum. Çok güzel. Maya seni seviyoruz. En sevdiğimiz petim favorimizsin.
Evet. Bakın şu Maya var mı? Nerede? Ah Maya!
Maya.
Çok güzel.
Arkadaşlar Maya'yı çok seviyoruz.
Evet.
O kanal sadece Özgün'ün değil, bilin ki Maya'nın da kanalı. Evet arkadaşlar, yeni güncelleme spoiler diye Venüs PK XD'den bir video gelmiş. Onu izleyebilirsiniz cidden. Yeni güncelleme hakkında spoiler veriyor. Bu Kerem'in peti... Ben böyle spoiler işlerini falan, edit falan beceremiyorum. Ben de becerebilsem yapardım da beceremiyorum. Arkadaşlar şöyle görüyorsunuz değil mi? Bu kalemun var. Bu kalemun peti, bu kalemun kostümü ve bebek eşyaları var. Neyse.
Gerçek paranızı hazırlayınız. Çünkü gerçek paralı olacağına eminim.
Arkadaşlar şu son görevde yapıp geliyorum. Sonra nasıl bu görevler bittikten sonra nasıl para kazanılır onu da göstereceğim.
Ya da hazırlamayın. Niye veriyorsunuz ki? Bu
Evet arkadaşlar. Dur petimi değiştireyim.
10 görevimizin 10'u da bitti. O yüzden şimdi şeye gidiyoruz. Şeye gidiyoruz. Şeye gidiyoruz.
Nereye gidiyorsun be? Dudaklarını şey yapmış gibi. Şeye gidiyoruz. Şeye gidiyoruz.
Şekeri alalım. Aşk kokuna gidiyoruz arkadaşlar. Aşk koku oynuyoruz. 3 tur oynama hakkımız var her gün. Aşk kokunu oynuyoruz. Bitiriyoruz. Daha sonra saatteki günlük görevleri ve şuradaki bedava 5 sürpriz kutunun reklamını izliyoruz. İçinden çıkacak her olasılığı değerlendiriyoruz. Şu anda Aşk Kokunu ilk oynayışımı sizinle paylaşacağım. Geri kalanları paylaşmadan.
Yazın o kadar da vazgeçilmez de değil yani. Yazın hiç de vazgeçilmez olan bir şey var. O da dondurmadır. Dursana kardeşim.
Aynen Talha abi durur musun?
Aa.
Neyse aşık ettik Talha'yı.
Kalkar mı?
Evet yok kardeşim Talha'ydı. <laughs> Bizim sınıfta da Talha abi.
Evet. <laughs>
Neyse arkadaşlar devam edelim.
Adım dedik ya. Ha? <laughs>
Zaten onun ne ailesi görür ne kendisi görür. Görse de ne diyecek, isim soy isim bilmem. Bir şey bir şey demedik yani.
Sizin sınıftakiler düşündü değil mi?
Hayır deme Hatice lütfen.
Çok komikler.
Arkadaşlar Hatice lütfen.
Sen zaten.
Bak bir gün gerçekten çok ünlü olursak olacağımızı da sanmıyorum da.
Ne olurdu? Çok ünlü olduk.
Neyse. Paranın içinde boğuluyoruz.
Ne alaka?
Herkes bizi izliyor. Mükemmel bir hayat.
Sadece sesimizi duyuyorlar. Ha, tabii sesimize bu kadar like'lar, yorumlar, aboneler, görüntülenmeler geliyor.
Keşke öyle bir şey olsa.
Neyse. Neyse. <laughs> Neyse.
Hayaller vs hayatlar. Neyse.
Hadi.
Diğer turlarımızı oynayalım gelelim.
Neyse. Hadi.
<laughs> Bye bye.
Bay bay. Bye.
Evet arkadaşlar şimdi o Sita'nın saatteki görevleri izleyeceğiz. Bunları izleyip geliyorum.
Benzettim. Değil mi?
Arkadaşlar az önceki...
Yapmadım öyle.
Aa yapmadın mı?
<laughs>
Arkadaşlar şimdi dedim ki bence böyle, bence böyle, bence böyle, bence böyle. Döküldü. Döküldü.
Seher ne yapıyorsun?
Topla, topla.
Dur tamam dur sen kalk burada.
Dur arkadaşlar ben sonra size anlatırım. Şöyle bir şeyler döküldü, yedim şey döküldü. Onu toplayalım. Gelelim.
Ama çok
Neyse hemen topla.
desene diyordun.
Diyorum, anlatıyorum. Topladık geldim. Arkadaşlar.
Abla ben göremiyorum.
Duyan.
Azıcık daha kay.
Reklam izliyorum. Neyini göreceğim?
Ben ne göreceğim?
Arkadaşlar şimdi biz yediğim şeyi yiyoruz işte.
<laughs> Evet. Allah Allah.
Ondan sonra
Ondan sonra
Hatice bana bence böyle, bence böyle, bence böyle, bence böyle diye bir şeye bence bence deyip durdu.
ne dediydim?
Bana dedi ki, hatırlamıyorum. Bana dedi ki abla neymiş? Ben de diyorum sence diye bağırıyorum. Hatice dedi ki videoyu açtım abla dedi. Sonra hemen kapattım dedi.
<laughs>
Ben o anlık kalp krizi. 20 dakikalık video çöp oldu. Öyle işte. Anlatmak istedim. Az önce de kusura bakmayın diyecektim de Hatice dedi abla şaka yaptım diye. Neyse. Şunları izleyelim.
Engeli bu arkadaşlar. Kusurumuza bakmayın lütfen.
Aynen sana çekmişim. Neyse bunları izleyip geliyorum.
Bana çek.
Arkadaşlar şu an kazan. 300 bini geçmeyecek şekilde paramla şu güncelleme eşyalarından alayım. Ne yapıyorsun Hatice ya?
Arkadaşlar sansür yapıyorum. Hiçbir şey olmadı ama.
Gerizekalı ya.
Allah çarpsın öyle bir şey olmadı. <laughs>
Nasıl bir şey olmadı?
Küfür gibi.
Ben size bulduğum bug'ı göstereceğim.
Canım sıkıldı, sansür yapacağım.
Ondan sonra veda edeceğim. Bugün bayağı uzun bir video paylaşmak istedim. Çünkü normalde bayağıdır video paylaşmıyoruz. Bir şey diyeyim mi? Arkadaşlar biz kamera arkasında konuştuklarımızı da videoya alacak olsaydık yanım bana video bak şimdi buradan 4 tane var. 4 tanesini de koyuyorum. Sonra bak 1750 liraya 5.'yi alabiliyorum. Aldım. Arkadaşlar 1750 liraya 5.'ye. Şöyle bunları kutuya koyuyorum. Sonracığımına başka ne almak istiyorum ben? Başka sandalyemden 8 tane varmış.
Hepsi alınmıyor tabii ki.
8 tane varmış.
Ay.
Sandalyemi ben bir 10 yapayım.
Abi galiba mideme şunlardan gitti. Yenilmeyecek bir şey gitti arkadaşlar mideme.
1200 aldım. 200 daha aldım.
Ama şunlardan bak.
300 bin 150.
Bunlar da. Ay.
Ay. 300 bin 150 lira kaldı. Evet arkadaşlar bu kadar eşya aldığım yetti bence.
Bir şey işte.
Evet arkadaşlar şimdi veda edeceğim. <laughs> Şunları kaldırayım.
Bir de edeceği hayır.
Evet arkadaşlar, çıktım. Bunlar benim yıl dönümü eşyalarım.
Arkadaşlar videolarımız çok sıkıcı oluyor ya.
Çünkü arka plana ne bir müzik koyabiliyoruz, ne edit yapabiliyoruz. O yüzden sıkıcı oluyor.
Ya da kendimizi çekemiyoruz. Hareket falan yapamıyoruz.
Evet, video konularımız güzel bence. Çok güzel konular uygulanmışları tabii ki var. Ama uygulanmamışları da var.
Yoktur. Şu
Uygulanmamış bir iki tane var mı canım?
ankilerin yoktur.
Neyse, iyi ya da kötü. Bizim videomuz bu kadardı. Arkadan Hatice'yi yine dürtüyorum. Hatice yine unuttu.
<laughs> Umarım beğenmişsinizdir.
<laughs> En baştan alıyoruz. Kamera arkasını unutun. En baştan alıyoruz.
Kendime efekt yapıyorum. Bitti.
<laughs> En baştan alıyoruz. Sanki bunlar hiç yaşanmamış mı?
Ama bir şey değil mi?
Evet arkadaşlar. Bizim bugünkü videomuz bu kadardı.
Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir.
Kanalımıza abone olup
Yorum yazmayı,
like atmayı
beğenmeyi unutmayın.
unutmayın.
Sizi seviyorum.
Sizleri seviyoruz.
Ay şunu fark ettim. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.
Bir şey diyeceğim. Şunu fark ettim. Beğenmekle like atmak aynı.
Allah'a şükür.
<coughs> Bir de buradan kardeşime sesleneceğim. Ebu Bekir merhaba.
<laughs> Bye bye arkadaşlar.
Bu videoları izliyor.
Bye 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 bye.
Bye.